Herkese merhaba arkadaşlar. En son hatırladığınız gibi. Ama yine onlardan var. Neyse. Bu evden kovulduk arkadaşlar. Konsey kalesinden. Ee, ve güvenli evimizi girebiliyoruz. Gizli yerimizi kimse bilmiyor. Arkadaşlar, bu gizli yerimizde de kalabiliriz ama burayı öğrenirler. O yüzden burayı da yapamayız. Ama güzel, güvenli evde kalabiliriz. Zaten biliyorlar. Güvenli evde kalsak bunu ben yaptım arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemezler. Ama arkadaşlar otuz beş tane elmas bulsam yaşarız. Gizli yerden gireyim. Arkadaşlar açıyorum kapıyı gizlice. Açtım. Hemen kapatayım şurayı. Arkadaşlar bakın burada su var. Bu da lav. Ben hatırlıyorsunuz zaten burayı. Bakın arkadaşlar işte bura. Bebe. Eşyalarımı buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Burada yaşayacağız. Belediye başkanı bizi kovdu arkadaşlar. Şimdi oraya da gideceğiz. Bobby Spider-Man giymeyeceğim ben. Tak şunu şöyle. Lan. Poz verdi. Arkadaşlar Venom'um yok. Aldılar onu da. Ee, şimdi çıkacağım. Bütün eşyalarım gitti arkadaşlar. Hızlı koşma şeyim de gitti. Işınlanma kılıcım da gitti. Çık yukarıya. Hı, çıktım. Hı. Burası bakın. Bilgisayar da orada duruyor. Aa, bilgisayar. Bakın. Bir arkadaşlar. Buraya elmas koyunuz. Tamam. Bakın envanterim burada. Şu ışınlanma kılıcım benim. End Ender Clown Bro. Venom bu da benim, benim dönüşme şeyim. Bu da benim gücüm arkadaşlar. Ama aldılar bunu da. Şimdi bakalım. Hop diyorum. Borçala basmayacağım. En son ne dedi ya da bir daha bir belki başka bir şey olmuştur.
Git lan borç al birisinden. Yine dayak yiyoruz. Allah. Bu mu gene? Gene mi sen lan?
Enjoy the show.
O dua etsin arkadaşlar. Spear. Gel lan buraya gel. Gel. Aa, aa bir dakika. Aa, dua etsin. Şu an benim büyülü koruma zırhım olmadığı için aa, gene öldük. Arkadaşlar ben durun ona sorarım. Şimdi bir yukarıya bir bastım. Bakın arkadaşlar. Kendime gösteriyorum. Bakın bak. Bir vuruyorum. Sonra bir yukarıya bas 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 yapıyorum. Bakın bakın. Puh diyorum. Allah vuramıyorum. Bir ara Venom'muş. Carnage mi lan bu? Arkada, arkaya doğru atlayak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar bunu öldürüp ben şu an Venom arıyorum arkadaşlar. Bunu değil. Al. Bunu öldürürsem arkadaşlar Carnage gücünü alırım. Ve Carnage gücüm bebeğim. Yani Carnage gücünü aldık. Carnage gücü bizde. Ben Venom'u arıyorum. Venom yok. Lan bunlar bütün Venom'ları sömürdü mü yoksa? Bir dakika lan. Aa, arkadaşlar. Bu şeyin sesiydi. Venom'un sesi ama nereden çok uzaktan geldi. Arkadaşlar sesinizi çıkartmayın. Bu evi satarken aklarına gelmedi bir şey. Girebiliyoruz. Girmemize izin var. Burada değil. Heh, bakın. Aşağı in. Burada kimse yok ya. Yokmuş. Yukarıya çık. Abi arkadaşlar çok uzaktan sıkıyor. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? İlk başladığım bölüm yerinde bakın şu dağ. Şu dağın arkasında Venom vardı. Bak yine bu var. Ben Venom arıyorum. Bunu değil. Oo sonu. Hadi lava olsun. Burada Venom vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Hatta ben şu ağaçta başlamıştım. Yukarıya doğru uçak. O ne? Bir dakika ona bakalım.
Venom arkadaşlar. Carnage'e dönüş. Carnage'e. O tek attım. Vallahi tamamdır. Venom olmaya aldım. İşe yaradı arkadaşlar. Boss'ta bastım. Koş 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 bas bas. Bas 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 bas. Beni kızdırdılar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kızdırmayacaklardı beni. Bakın. Son üç, iki, bir. Tamamdır. Venom olduk istediğim gibi. Ne kadar Venomlu. Şimdi bunlara anlaşma yapmaya gerek. Hop. Şimdi sen bana o evi vermezsin. Senin ağzına iyi bir koyarım. Bakın arkadaşlar gücüm burada. Carnage Tornado bebek. Kardeşim şimdi sen bana vermezsin bunu yersin. Anladın? Yani şu an bana vermen ev lazım. Bir de arkadaşlar çok güçlüyüm şu an. Bir ağzına böyle baklava koysam her şey olabilir. Venomluğumu geri aldım arkadaşlar.
Minecraft parodileri.
Arkadaşlar en iyisi gidelim elmas kazalım, ev alalım. Bakın belediye başkanı ne yaptı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bir ev almak yirmi beş lira. Şu arkadaşlar ev var ya, konsey kalesi dediğimiz. Üç, üçüncü ev diyor yirmi beş elmas. İkinci ev yirmi elmas. İkinci evi daha yapmamış. Birinci ev de yirmi elmas. Bir tek onu yirmi beşe koymuş arkadaşlar. Burası da adalet binayı. Adalet e, binası. Arkadaşlar bu ara bu bölümde ben gene tek oynamayacağım. Haberiniz olsun. Yani kardeşim, kuzenim falan da oynayacak. Burada da mezarlık var tabii ki de. Yine. Arkadaş. Arkadaşlar ne yapsam ne etsem bilmiyorum. Arkadaşlar ben kardeşime veriyorum. Kardeşim oynayacak. Al.
Şimdi arkadaşlar. Burada gizli yer mi var? Ne yapacağım burada ya? Yürüyeceğim. Aa, öleceğiz birazdan. Şaka şaka.
Burada bir köprü var arkadaşlar. Köprüden gidiyoruz, geçiyoruz, biliyoruz. Biz buraya geldik. Aslında ben de oyuna katılacağım. Minecraft'ım açılacak birazdan. Minecraft'ım açılırsa abim onu yapıyor şimdi. O yüzden bana verdi. Bu abimin evi. Bu kim? Bu ne abi? Bu kimin?
O ev değil Nino. Adalet Sarayı.
Ha.
İnşallah belediye başkanım da onu satar. Ben de onu direkt alırım.
Vallahi de.
Ne olur? Karnım, karnım acıkmış Nino.
Nereye gideyim? Üç tane bir de. Dört tane olsa ölürüz. Ay.
Şifre ne?
Şifre. Üç altı. Açılmaz o, açılmaz, ben biliyorum. Bak açılmıyor. Niye açılmıyor? Anlamıyorum ben. Lütfen buralara blok yapar. Öldüm. Sıra geri geldim. Şimdi neylerimiz var? Bu varmış. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ye- yemek yiyeyim. Allah'ım yarabbim.
Ne açıl, açılmıyor, delirtecek beni bu. Arkadaşlar envanterimi almak için ne yapabilirim onu biraz düşüneceğim.
Olsun. Olsun.
Görüşürüz.
Serinletiyor. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar merhaba gene.
Bunu denemeyin arkadaşlar. Sayda rezil olursunuz çünkü. O altında ne var biliyor musun?
Akşam oldu. Açtım videoyu.
Bir içecek var. Kola mı Fanta? Ben gördüm. Hadi arkadaşlar tahmin edin. Kola mı Fanta mı? Hadi söylemeyin.
Bir dakika. Yine hoş geldiniz.
O zaman bilmeyenler hep bir anda. Herkes like atsın. Şimdi diğeri gelsin. Aa, aa, bone yöntemi. Havuzun içinde bone giyememişler. Hocaları da bone giydiriyor onlara. Neyse biz bunu geçen sene denemiştik, olmamıştı. Bakalım bu sene olacak mı? Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz bu bone olayını geçen sene denemiştik. İki, bir, atıyor. Ama başarısız olmuştuk. Neden? Çünkü havuzda değildik. Havuzda deneyeceğiz. Evet, havuzda deneyeceğiz. Annem de beceriksiz olabilir ama senden bekliyorum. Hayır sayma korkuyorum. İki, bir. Bu ne? Ya olmuyor ya. Bu neydi? Bir kez daha deneyeyim mi? Hadi bir kez daha deneyelim. Hayır korkuyorum.
Açılmıyor kapılar arkadaşlar.
Ya sen beceriksizsin ya. Hayır sen yapamıyorsun. Gidiyorum ben ya.
Ah tamam, kapı açıldı.
Bu işin benimle alakalı olmadığını biliyorsunuz arkadaşlar. Ya da sizden ya annemden olsun. Olmuyor, yapamıyorsunuz ya. Gidin be. Kafam küçükse girerdi zaten. Yürü git.
Şimdi ne geldi?
Arkadaşlar ben geliyorum lavın içine.
Aa, aa, ağlattı kızı, pilesini kaptı. Aa, ne yapıyorsun kız? Bir dakika, deniz kabuğu topluyor.
Geldim, yatacağım arkadaşlar.
Hem de kovayla mı çekiyor? Aa, ağlayan kıza getirdi. Çok güzel. Deneyelim mi? Bence bir şey söyleyeyim mi? Buluruz. Bulmaz mıyız? Bence de. Hadi o zaman deneyelim. Balıkçı geldi hanım. Ama balık değil. Deniz kabuğu tutacağım. Aynen öyle, kabukçu. Gel bakalım. Şimdi şurayı gözüme kestirdim. Evet. Ne yapacağım biliyor musun? Okey. Şurayı şöyle aldıracağım. Aldırdım. Tamam mı? Dur bekle. Bu kumu yakalamadık herhalde. Süzeceğiz. Bekle. Gidiyorum süzmeye. Şimdi git. Süzme, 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 süzme. Oo, gel bakalım şimdi ganimetler. Gel bakayım. Ah bir dakika. Yemin ederim elime bir şey geldi. Bekle. Hayır hayır, şaka mı? Şunun güzelliğine bak. Deniz kabuğu. Bizim denizde taştan başka bir şey yokmuş arkadaşlar. Bunu anladım. Şimdikini izlemek istiyorum. Tamam, neymiş bakalım.
Uyandım arkadaşlar.
Şişirmeye çalışıyor. Benim çok midem bulanır böyle şeyler.
Arkadaşlar kardeşimin yanında bir şey
Kapak koydu. Bir tane saç kurutma makinesiyle şişiriyor.
Bir dakika lan, ben bu yumurtayı uzun zamandır
Bak içine de atladı. Bu iş tamam. Ben kesinlikle deneyeceğim.
koyak şunu.
Yazın en büyük dertlerinden biri iyilik şeyleri.
Yaratıcı operatör ihtiyacınız var.
Ama
Hayır.
şöyle bir tane şöyle A yüz birden bir tane şey aldım. Onun kapağını da buraya taktım. Şişirme yerine. Bak sonra herkesin evinde olan saç tabii ki sakın var.
Hayır.
Bunu böyle yerleştirdim.
Arkadaşlar koyamıyorum bunu. Ne diyor? Biri oluşturmak için yaratıcı operatöre ihtiyacınız. Operatör zaten kendi benim arkadaşlar belediye başkanı var ya, tüküreceğim ben ona.
Salmadan. Balinanın üstüne bindim ve şimdi izlemek yok.
Çık yukarı.
Üç, iki, bir. İşte bu. Ses, ben her şeyi yaparım. Havuz deyince de ben yani. Nasıl durdum ama üstünde. Şimdi bu senin için gelsin o zaman. Ay evet. Şey, kullanıyorsun ya çok fazla denizde. Bebek pudrası. Çok çabuk arınabileceğini söylüyor. Bebek pudrası senin için. Aa, mis gibi oldu elleri. Gerçekten çıkarıyor ama deneyelim.
Arkadaşlar ben yine oraya gideceğim.
Arkadaşlar silemiyorum. Çünkü ellerime bakar mısın?
Bakayım.
Sütün içinde. Neyse ki TikTok'umuz var. Pudrayı deneyeceğiz. Hadi bakalım dene.
Karnı orada arkadaşlar.
Bak bakayım dök. Elini parmağını alıştırma. Doldur. Doldur. Dök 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 dök. Aa, bir şey söyle.
Ne yazıyor lan şurada?
Oluyor baksana.
Yüz elmas. Envanterimi satıyor. Bu ne lan?
Arkadaşlar pudra kesinlikle çalışıyor.
Envanteri diyor arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ya bu TikTok sayesinde neler öğrendik neler.
Ya ben bu bilgisayarı tükürürüm. Arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aleyküm. Selam. Şimdi kaç böyle arkadaşlar. O adamın taslasına gel lan diyorum böyle. Gel lan diyorum. Böyle çakıyorum ağzına bir tane. O da bana koşuyor, ben kaçıyorum. Hemen envanterime bakıyorum. V R Venom var diyorum. O da bakıyor bana böyle arkadaşlar. Sonra ben uzun kollu halimi çıkartıyorum falan. Sonra buna basıyorum. Canımı yükseltiyorum. Diyorum gel lan buraya diyorum.
Sonra yok, tek atıyorum. Aynen. Sonra buna da gel diyorum. Gelmeyince de We are Venom, ben we are Venom diyorum. O diyor ki yok yürü git diyor bana. Ben sonra bir daha buna basıyorum. Gelmezse de diyorum ağzına baklava bilmem ne koyarım diyorum. Sonra diyorum sen bekle lan diyorum. Kalkıyorum ayağa. Sonra diyorum ya hak diyorum vuruyorum. We are Venom diyor. Ağzımın üstüne çakıyorum. Sonra bak. Hayır düşmesin. Ağzının ortasına çaktım. Onu da öldürüyorum. Arkadaşlar ben envanterimi nasıl alacağım? Ben hala onu düşünüyorum. Envanterimi alamıyorum. Bir dakika lan arkadaşlar. Arkadaşlar. Sakın belediye başkanına yorumlarda yazmayın ha. Tamam mı? Geç. Bakın. Belediye başkanı gördüğü için. Aha! Arkadaşlar! Tek attım lan. Üçlü mızrak. Üçlü mızrak. Oha! Arkadaşlar hile yap. Arkadaşlar sakın söylemeyin.
Ha, bu kim pırt yaptı?
Ben değil.
Motora sıkmış gibi oluyor.
Diamond. Oradan bana yüz tane ver. Tamamdır. yüz tane nasıl vereceğim envanterim için ya, ben enayiyim.
Did you hear me?
Olmaz.
Initiate the launch.
Arkadaşlar. Aa, kim vurdu? Bu kim lan? Riot bu.
Scrub diagnostics. Did you hear me? Initiate the launch.
Bu kaşınıyor bence.
Scrub diagnostics.
Ağzına. Eee seninle nasıl anlaşabiliriz bir bakayım. Ya beni oyuna laf edersen senin ağzını üstünü ağzını üstünü güçlü adam. Adam sanıyor kendini adam. Neyse. yüz tane elmas koydum. Arkadaşlar sakın. Ne diyor? yüz elmas verdin enayi. Sen dur bekle. Arkadaş envanter benim ama şimdi alamam. Bende ev yok, dışarıda yatarım anca. Ben kendime yeni bir yer bulmam lazım. Üstelik bir dakika arkadaşlar, aklıma fikir geldi. Arkadaşlar sakın söylemeyin, bak küserim. Arkadaşlar iki elmas aldım. Aynen. İki elmas aldım. yirmi. Tamamdır. Ev alayım ben. Ne? Hangi ev geliyor? İki, ikinci ev alayım. Kağıt aldım. Bakın ne yazıyor üzerinde? Aynen. İki yazıyor. İki yazıyor. Hemen şu evi de satın alak. Ne? İki numaralı evi aldın diyor. Tamamdır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İki numaralı ev nerede? İki numaralı ev yok. Arkadaşlar iki numaralı ev yok. Ya iki numaralı ev nerede? A- Arkadaşlar görüşürüz. On, oha, on dokuz olmuş. yirmi hatta. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.